Holluk Team ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Lokap.
Ben Paradox.
Evet arkadaşlar, bugün bir Icarus'la daha beraberiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle yorumlarda arkadaşlardan birinin sorduğu bir soruyla cevaplayacağım. Muhtemelen bizim yayınlarımızı, videolarımızı izlemiş veyahut da yayınlarımıza gelmiş. Fakat şöyle bir mesele var. Arkadaş eksik izlemiş muhtemelen. Eksik izlediği için de bazı yanıtları alamamış. Şimdi onlara bir yanıt verelim. Onlara bir yanıt verelim. Şimdi kanka öncelikle girmeden ne diyorduk?
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince bütün yorumlarınıza cevap verip yorumlarınıza karşılık vermeyi planlıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Evet bu.
Takıldığınız yer varsa sorun. Elimizden gelen bir şeyse mümkün mertebe yaparız. Mesela arkadaş obsidyen sormuş ve at arabasını nasıl yaptığımızı sormuş. Şimdi bunlara bir cevap olarak bu videoyu çekiyoruz. Benim bildiğim kadarıyla bu haritada obsidyen yok.
Şimdi kanka Obsidian'e en son geleceğim. 5 dakika sürecek zaten. 5 dakika da sürmeyecek. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu at arabası meselesine gelelim. Şimdi tab tuşuna bastığımda teknoloji ağacını açıyorum. Teknoloji ağacı 1'de
Geç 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 geç.
neredeydi?
Geç daha geç. 1'de değil daha 2'de.
1'de değil de 1'de değil 2'de. Şimdi ne?
Ben 2'de diye hatırlıyorum ama. Ben 2'de hatırlıyorum. Aa bak bu hizada.
He 2'de 2'de.
Geçtin.
Evet arkadaşlar 2'de tam ortada tahta arabamız burada.
Önünde şu anda.
Bunu açmak için de şuradaki kolu görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan ilk önce Wrenching Station'ı açıp yapmanız gerekiyor. Arkasında kademeli bir şekilde bunları da açmanız gerekiyor. Tahta araba için. Şunla bunu karıştırmayın. Şu arkadaş da Snap Trap'ta kurtu yakalayıp evcilleştirmek için. Ondan da bahsetmiştik daha önceki videomuzda. Bilmeyenler gidip bakabilir. Evin içine tavşan girdi lan.
Aha, kapıyı kırmış bulundum. Şimdi arkadaşlar yaptık diyelim. Aha da böyle Ranching Station üstünde de yazıyor. Ranching Station'a girdik. Tahta arabamız gördüğünüz gibi burada. Bulamayan arkadaşlar için şuraya tahta yazıp arabayı çıkartabilirler. Arkadaşlar tahta arabamız için ne istiyormuş? Temel binicilik. Aha da şu temel binicilik. Deri, kürk, halat istiyor. Halatı elyaf yardımıyla yapabiliyoruz. Hemen
Oraya kadar gelenler biliyordur zaten kanka oraları. Geç onu boş ver. Epoksiyi göster istersen.
elyafı alayım ben şöyle üstüme. Arkadaşlar şöyle tekstil tezgahı var bak. Tekstil tezgahına girdin. Halat. Burada deri. Nerede elyafla yapılıyordu lan halat?
Kanka çalışma masasında elyaflan yapılıyor.
Oğlum biz çok ilerlemişiz ya.
Üretim tezgahında da yapılıyor. Dolar mı o kadar?
Heh. Evet, gördüğünüz gibi halat burada, elyaf verip halat yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Elyaf da her yerden çıkıyor zaten.
Elyaf aynen bitki topladığınız zaman oradan çıkıyor. Geçtik geriye. Ahşabı zaten herkes biliyor. Temel binicilik eğerini dedik. Demir çiviyi arkadaşlar.
Örs'ten yapıyoruz.
Klasik örsten yapılıyor.
Örs nerede?
Evet, örs nerede?
Örs yok.
Yok, var olmaya var örsten. Acaba nereye koydum?
Tabii bu benim sevim olmadığı için.
Heh.
Cingen çadır. Aha orada.
Örs burada arkadaşlar. Demir yazdığınızda çivi de burada çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir demir külçesinden. Demir külçesi nereden yapılıyor diye soran arkadaşlar için olabilir. Onu da sormazlar herhalde.
O kadar da değil. Geç geç geç. O kadar değil.
Değil mi? Eşek buna gelene kadar yapmıştır gerisinde.
<laughs>
Oğlum bak. Ne geziyorsunuz lan evin içinde? Ha bebek geyik. Seni alabiliyor muyum? Alamıyorum. Öleceksin, yapacak bir şey yok. Evet.
Şimdi epoksiyi göster kankam.
Şimdi epoksi var mıydı listesinde? Bakayım. Evet. Epoksi ve rafine ahşap var. Rafine ahşabı göstereyim.
Rafine ahşap.
Arkadaşlar şu marangozluk tezgahı. Rafine ahşap da burada ama yine de şöyle yazayım. Rafine ahşap. Bir tane ahşaptan 6 tane 5 tane rafine ahşap çıkıyor.
Tamam onu da geç.
Burayı açayım.
Epoksiye gel.
Hemen. Neydi kankam?
Başlayacağım ya. Yeni diğer haritalarda oynayacağız.
Evet, onundan da en son bahsedeceğim. Epoksi de dedik değil mi?
Evet, 4 tane mi istiyordu?
Epoksi üreteceğim yeri bir bulsam. Şu havan elini nereye koydum?
Havaneli.
Havan eli de nereye koydum işte, o var.
Havaneli tezgahların üstüne de koyuluyor. Oraya da koymuş olabilirsin tezgahların üstüne. Dikkat et.
Ya her neyse, ben
Örsün yanındaki ne?
niye uğraşıyorum bu kadar? Havan
Yazamıyorum.
oradan değildi. Ölsün yarın yemek pişirmek için ya. Sobada.
Elektronik şey nerede?
Dur. Üretim tezgahından. Evet, havaneli buradayım. Silika cevheri istiyor 4 tane.
Benim sevgiler meyveler hep gitti değil mi?
Bunlar kalmıştır ya.
Arkadaşlar ben oyunu silmişim de nasıl olduysa silmişim. Yapmam normalde öyle şeyler de. Yapmışım.
İşte. Evet, silika cevherini aldım üstüme. Lan ne olur ahşap olsun bunlardan birinde ya.
Ya çık dışarıdan bir tane ağaç kes ya.
Neyse, üretim tezgahında.
Düşün. Öleceksin bu arada ha, haberin olsun da gene de sen bilirsin.
Hayırlısı olsun, canım gitmiyor. Havanelini,
Yap. Şu anda da canın gitmeye başladı.
evet, havanelini yaptık. Hemen şöyle alayım, aşağıya da koyayım. Bunu her tarafa koyabiliyoruz. Şunun üstüne koyayım. Havanelini koyduğumuzda arkadaşlar epoksi burada ezilmiş kemikten ve sülfür ve ağaç özünden yapılıyormuş. Şöyle 11 tane yapsın. Lan oğlum. Ben niye acımdan ölüyorum ya?
Hiçbir şey yok yiyecek.
Kınayak.
Ben bu arada oyunu indiriyorum biliyor musun?
İndir, şeye de başlayacağız ya diğer haritalara.
Önemli değil ya. Öldüğün zaman yeniden kalkarsın. Boş ver, devam et. O ne oğlum?
Ne oluyor lan?
Kapı yok diye ev hasar alıyor oğlum fırtınadan.
Yok oğlum, neye hasar alacak? Şuna saldırıyorlar ya. Şunlar. Benim hayvanlar.
Vay beygirler var. Hiç buraya da koymuş bir şeyler. Allah'ın delisi. Onu niye koydun lan oraya manyak?
Lan neler neler koydum ya. Bunların hepsi ne biliyor musun? Bunların hepsi
Aa şu kurttan işte et çıkart 2 dakikada hemen. Kurta tıkla.
olabilir.
Öyle değil lan. Kurtu oraya koy. Yan tarafta tezgaha tıkla. Nacağın oldu ha. Sol tarafta kurt işareti var bak. Sol tarafta. Tıkla. Tamam. Evet de.
Ay, şuradan aşağı bir atlayayım.
Elyafı odun niyetine kullanabilirsiniz.
Şunu da aktarayım. Oha, 27 saniye diyor. Neyse. Bu şekilde devam ederim buna ben. Oğlum bunu kim yemiş lan böyle? Evet arkadaşlar, epoksiyi de oradan yaptıktan sonra tahta arabamızı buradan yapıyoruz. Tahta arabayı yaptıktan sonra arkadaşlar aynen o tahta arabayı üstünüze alıyorsunuz. Aşağı tarafa.
Gene bufalonuz olması lazım tabi.
Bir tane tabii ki bufalomuz olması gerekiyor. Bufalomuz aha da şu arkadaşlar. Bu arkadaşlar F'ye basılı tutup arkadaşlar bunun altında şurasına gördüğünüz gibi koyuyorsunuz. Onun dışında eğer olur. Eğere koyarsınız. Eğeri koyduğunuz yerdir burası. O at arabasını koyduğunuz zaman otomatik arabalı bir şekilde gelir ve bir sürü de yer açılır. Taşınırken vesaire yaparken inanılmaz bir şekilde işinize yarar. Evet, gördüğünüz gibi burada Burada daha fazla açılır. Şurada durduğu yerde level atlamış. Buradan hayvanın özellikleri konusuna gelecek olursak biz genellikle ağırlık kapasitesi hıza verirdik. Burada da var bir garibim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir konu, arkadaşın sorduğu konuya gelelim. Obsidyen. Obsidyen meselesine gelirsek. Arkadaşlar bu haritada obsidyeni almanın tek yolu var. Bak, tek yolu. Size söylüyorum. Şunları zaten belli bir seviyeye geldiğiniz zaman görevlerden öğrenirsiniz. Ki görevlerden bazen şöyle etkileşim için basılı tutayım. Arkadaşlar simple görevler ve operasyon görevleri. Şimdi simple görevler kolay ve zor diye gidiyor. Ve size belli başlı şu normalde şu 20 milyon ödül diye geliyor. Ama ayrıyeten malzeme falan filan da verebiliyor. Onu geçtim. <clears throat> Tekrar açtım. Burada görevler var arkadaşlar. Bu görevler de size belli başlı malzemeler veriyor. Mesela üstüne tıkladınız. Ödül olarak diyor ki 5 veriyor bu ICARUS parasını. Geriye geldim. Buradan örnek veriyorum atölyeye. Atölyeye girdiğimiz zaman biz daha önceki yaptığımız çalışmadan dolayı görüyorsunuz. Bizde burada egzotik ve ICARUS parası var. İlk başta başlangıçta bu görevlerden aldığınızı egzotik parası olarak değiştirip bunları değiş tokuş yapabiliyorsunuz.
Onu şöyle anlatayım arkadaşlar. Bu madenlere girdiğiniz zaman egzotik diye bir maden çıkıyor ya. Kimisi alıyordur, kimisi almıyordur, onu bilemem.
Evet.
Ama mümkün mertebe toplamaya bakın.
Üstümüzde işte.
Aynen bak bu şu anki gösterdiği. Bunları buraya koyup da oyun parasına çevirdiğiniz zaman oradan kendinize ekipman alabiliyorsunuz, silah alabiliyorsunuz, sırt çantası alabiliyorsunuz. Yani istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz.
Mesela hemen canlı canlı hemen mesela canlı canlı göstereyim.
Onu mümkün mertebe toplayın.
Gördüğünüz gibi burada benim 55.162'm var. Egzotiğim. Üstümde ne kadar egzotik var? 20 26. İstek diyorsun. Ne tarafa iniyor lan? Oğlum evin üstüne mi iniyor?
İnmez lan evin üstüne.
Evet, size yukarıdan uzaydan böyle bir arkadaşı gönderiyorlar. Etkileşime geçiyorsun. Aha da bu arkadaşı böyle koyuyorsun. İstasyona teslim diyorsun.
Dayıcım sen devam et, ben hemen geliyorum.
Tamam. Öte öte yukarıya çıkıyor.
Ne dediydik arkadaşlar? 55.162. Ulan yemek piştiyse bir yemek alayım şuradan da. Tamam. 55.162 idi. Hemen ekipman talebi atölyeye giriyoruz. Gördüğünüz gibi 55.188 olmuş arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu haritada obsidyen almanın tek yolu arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bir sürü malzeme var burada. Bir sürü malzeme var. Malzeme demişken kendime şuradan baltayla kazma alayım ya birinci seviyesinden. Ondan sonra tavsiyem arbalet değil ama yay. Yay ideal. Öldürmek için. Daha büyük şeyler için de zaten ateşli silahlara geçeceğiz ama şunu o kadar çok tavsiye etmiyorum. Ha, baştan söyleyeyim. Oyunun kendi içerisinden verdiği silahlar daha iyi. Burada kaynaklar var arkadaşlar. Oyun ilerledikçe, ilerleyen safhalara geldikçe malzeme bulamamaya başlayacaksınız. Malzeme bulamadığınız takdirde de belli başlı yerlerden sürekli egzotik çıkıyor. O egzotiği daha önce videolarımızın içerisinde egzotiği nasıl bulacağınıza dair biz gösterdik. O egzotiği bulmanın yöntemini daha önceki videolarımızdan bulup bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlattık onu hem de. Buradan malzeme isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Oksidine varana kadar var. Fakat şöyle bir dava var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu titanyumdan sonrası titanyuma kadar bu görevlerden verdiği paralarla yapılıyor. Çıkıyor. Ama titanyumdan sonrasına geçersek, yani bunlara geçersek bunlar araştırma maliyeti, yani bunları öğrenmek için kırmızı egzotik. Biz daha önce kırmızı egzotiği hiç yani biliyoruz ama hiç bulmadık. Hiç denemedik. Şimdi oraya geçeceğiz. O diğer o konuya geleceğim. Kırmızı egzotik. Obsidyen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar obsidyen paketi. Obsidyen paketini mesela araştırmak için tıkladığında eksik gerekli para birimi diyor.
Bu şekilde alamıyoruz. Egzotik sat. Egzotiği satıp bu arkadaşa dönüştürülebiliyor normalde diyorum ama
Dayıcığım kırmızı egzotik bu haritada yok.
kırmızı egzotiğimiz yok. Kırmızı egzotik arkadaşlar. Onu da haritada olup olmadığını diyeceksiniz ki nasıl göreceğiz? O da var.
Haritanın girişinde yazıyor arkadaşlar.
Şimdi karakter seçim ekranına geri dön. Karakter seçim ekranına döneyim. Şimdi karakterim seçtim. Evet, yük, pardon, yeni
Yukarıda yazıyor bak. Burada yazıyor işte.
açık dünya diyor arkadaşlar, buyurun. Burada bak mesela benim mouse'da optimizasyon olduğu için biraz yukarıda gözüküyor arkadaşlar. Simple 3 görevler burada yapılabiliyor. Diğer bazı görevler yapılamıyormuş burada. Bu daha doğrusu bende bittiği için de böyle çarpı gösteriyor olabiliyor. Ama kırmızı egzotik gördüğünüz gibi en sonda burada yok diye gösteriyor. Kırmızı egzotik olmadığı için de muhtemelen zaten kırmızı egzotikle obsidyen aynı yerde çıkıyor. Ama buradan bildiğim normal egzotik var. Kırmızı egzotik yok. Mesela şurada ne diyor? Kırmızı egzotik burada da yokmuş. İkinci, üçüncü seviyede olan Styx'te kırmızı egzotik yokmuş.
Prometheus da var ya.
Ama Styx'te obsidyen var mı derseniz vallahi onu da bilmiyorum. Hiç bakmadık yani. Normal obsidyen var mı?
Ya bakılır onlar aslında bu.
Yani obsidyen benim bildiğim şey tarafında böyle mağara tarzında lav tarzında bir yerde ortaya çıkıyor.
Biz şu anda
Bütün oyunlarda, bütün şeyde bu şekilde. Ama bunları almak istiyor, kırmızı egzotiği bulmak istiyorsanız şu genişleme paketi var. Genişleme paketini açmanız gerekiyor. O şekilde almanız gerekiyor. Veyahut da bu oyunun şifresi, hilesi var mı hiçbir fikrim yok. Denemediğimiz için ondan oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Açılıyor mu lan bunda konsol monsol? Vallahi konsol açılmıyor. Muhtemelen yok. Dediğim gibi arkadaşlar bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakın burada gösterildiği gibi kırmızı egzotik burada var. Biz de bu videodan sonra yarın bir gün kırmızı egzotik için çalışmalarımızı diğer haritada, başlangıçta diğer haritanın içindeki hayvanlarla Onların teyimlemeyle, onlarla uğraşmayla uğraşırız, geçiririz vaktimizi. O şekilde size yardımcı oluruz. Başka bir şekilde bize sormak istediğiniz bir konu varsa, videoyu detaylı izlediğiniz zaman hepsini zaten açıklıyoruz. Hepsi zaten görünüyor neyin nasıl yapıldığı. Yine siz videolarımıza beğenimizi atın ama yorumlarda da istediğinizi belirtin. Biz onunla ilgili videoyu size hemen çekeriz. Bu arkadaşımız da yorumunu dün yapmış. Abi bunu nasıl yapacağız diye. Bugün de olabilir. Ben sabah gördüm. Anında videosunu çektik ve yayınlıyoruz bugün gün içerisinde. Kardeşim senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim söylemek istediğim bir şey yok. Gerekli olan her şeyi anlattın zaten.
Evet. Kanala abone olun, videoları beğenin, o bildirim tuşunu açın. Yoksa bu paradoks benimle çok uğraşıyor. Hökkeşçiyim. Benimle bayağı bir uğraşıyor.
Uğraşıyor. Acayip güzel uğraşıyor.
Kendinize iyi bakın. Esen kalın.